Merhabalar, Konya Çadır Dünyası'ndan herkese selam gönderiyorum. üç çarpı üç portatif çardağımızı kışlık modelden tasarladık. Mavi renk güzel bir rengimiz. dört parça aynı şekilde bu şekilde dört parçamız size gelecek. Kilitli sistem. Diğer videolarda çokça anlattım çardağın özelliklerini. Çardağımızdaki demirler statik boya, eklenti yerleri sert plastik. Kırılma yaptığı zaman gönderim yapılmaktadır. Buna ben ek ilave olaraktan altlık yaptım. Sökülüp takılabilir. Bu altlık yerdeki nemden, yağan yağmurdan sizi koruyacaktır. Hemen pratik bir şekilde takabilirsiniz bunu. Birazdan taksınlar. Bunu bu şekilde gerdirdiğimiz zaman buralarına halka yaptık. Buradan yukarıya doğru gerdirip, e, dengesini sağlayabilirsiniz. Şimdi köşelerinde de var aynı şekilde. Buradan da aynı şekilde yere çakabilirsiniz. Ortasında da var böyle, e, yere büzme yaptığı zaman iple yukarıya doğru tutturmanız lazım. Bu şekilde düz durur. En azından yerdeki ıslahı kaybettirir. Şimdi bunu çıkartalım, yanlara geçelim. Üstündeki brandamız çift kat. Üstünde bez, altında polyester dokumamız var. Bu brandamız, e, içeriden file olaraktan güneşlik perde yaptık. Çok basit bir şekilde kurulumu var. Yukarıdaki cırtları çardağa yapıştırdığımız cırtlarla birbirine monte ederekten sona kadar bağlama yaparaktan bunu takıyoruz. Biraz uzun yaptım. Ağırlık koyabilirsiniz. Kuş gözleri de açabiliyorum oraya ekstradan. Bu karavanın arka kısma gelen yeri. Yan kısmına geçelim. Burası yan kenar. En dipten başlıyoruz. Gerdirerek yaparsanız çadırımız düz duracaktır. Bu çad-, bu çadıra üç tane kapı yaptık. Birisi karavana gelecek yer. Bir tanesi bu taraftan, bir tanesi de ön taraftan. Bu çadırda ilaveten sağa ve sola havalandırma pencereleri yaptık. Pencerelerde ekstra sineklik var. Diğer kanata geçelim. Kenar kısımları bu şekilde açık kalacak diye korkmayın. Yanlarına klepe yaptık ki yandan gelen soğuğu önlesin. Dört tarafı da aynı şekilde bu şekilde yaparak kurulumu tamamlayacağız. Bakın bu şekilde yanlarında tutma yerlerimiz var. İçini fileden yaptık. Güneşlik. Dışarıdakiler sizi görmeyecek. Tabi içeriden dışarıyı görebilirsiniz. Bu kenarın kurulumu da tamamlandı. Şimdi ön kısma geçiyoruz. Bunu sabitlemeniz lazım.
Ön kısımda bir tane baca yerimiz var. Burayı da yapalım şimdi. Evet, şu anda kurulumu tamamlandı. Şimdi birazdan içine girelim. Perdelerimizi kaldıralım. Bir de o şekilde bakalım. Dört tarafı da bu şekilde şıkça bir çadır oldu. Kapısını yukarıya doğru topluyoruz. Yukarıda bağlama yerimiz var. Ekstra içinde tekrar sinekliğimiz var. Ön tarafın perdesini kaldıralım. Bu şekilde yukarıya doğru dengeli bir şekilde dürerseniz arkayı da, arkayı da aynı şekilde yapalım. Şu baca yerimizi de açalım, onu da görsünler. Bu şekilde kapağımız var. Aynı şekilde burası da karavana gelen arka kısım. Bu tam karavanın arkasına gelen yer. Burada bir kapımız var. E, şimdi yan perdeleri de açalım. Burada da var ekstra bir kapımız. Şu anda perdelerimiz tamamıyla kalktı. Bir burası kaldı. Orayı da kaldıralım. Şöyle dışarıdan bir görüntü alayım. Evet, şu anda e, tamamen iç perdelerimiz kalkmış durumda. İçeriden penceremizi de içeriye doğru bağlıyoruz. Sinekliğimiz var tekrar dışında. Şimdi bunu yazın kullanabilmeniz için ona uygun bir şey yaptık. Onu da tekrar açalım şimdi tekrardan. Yan tarafları indirdikten sonra yazın sıcağında baktınız çok sıcak oldu. Bu kez içindeki file kalıyor. Ne yapacağız? Yanlarındaki polyesteri yukarıya kaldıracağız. Bu sayede içerideki delikli file olduğu için hava alacak. Yani bir nevi içerisi serin olacak. Sağı ve solu bu şekilde yaptık. Neden? Çünkü sıcak olduğu zamanlarda burayı yukarı kaldırdığınız zaman içerisi serin olacaktır. Burada da fileden bir tane kapımız var. Burası da aynı şekilde. Güzel bir ürün. Yerimiz Konya'da. sıfır beş kırk dokuz dört yüz yirmi altı seksen yedi seksen dört numaralı telefonumuzdan bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Dilerseniz Facebook'tan Çadır Branda Çardak Tente e, diye yazıp bize ulaşım sağlayabilirsiniz. İsterseniz Portatif Alt Tente Instagram adresimizden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Videolarımızın tamamı YouTube'da var. Çadır Dünyası Konya olaraktan giriş yap, bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. Mahmut abim güle güle kullan inşallah. İşin rast gelsin, sağ olasın.